Hanımlar beyler, yeni bir vlog videosuyla sizlerleyiz. Videoya hoş geldiniz, ben Mehmet. Geçen haftaki videonun altına sorduğunuz soruları derledik, topladık, aralarından seçtik ve bu hafta cevaplayacağız. Kimle? Sizle birlikte. Başlayalım bakalım. Nuray Atalay. Abi birkaç sorum var. Bu kanaldaki hedeflerin ne abi? Bu kanaldaki hedeflerim, ben eğlenirken sizleri de eğlendirmek. İkinci sorusuna geçelim. En sevdiğin renk ne abi? Meraktan soruyorum. Mavi. Genel insanların sevdiği renktir mavi zaten. Ben de çok seviyorum. Niye gökyüzü, sonsuzluk falan filan? Hep mavi. 3. En sevdiğin yemek ne demiş? Mantı. Mantıyı severim. Helal olsun, 10.000 aboneye geçtin demiş. Teşekkür ederim. Sizlere çok teşekkür ederim. Geçelim bir diğer soruya. Efesen Şen. Abi ilginç resimler derlemesi serisinin 10 bölümü çeksen olur mu? Yani şöyle bir şey yapalım. 10 bölümde kısıtlamayayım ben onu. Gittiği kadar götürmeyi düşünüyorum çünkü. Sizler de seviyorsunuz anladığım kadarıyla. Attığınız like'lardan falan çok memnunum ben. 10 bölümde kısıtlamayayım ben onu ama gittiği yere kadar götürmeyi düşünüyorum İlginç Resimler Derlemesi serisini. Geçelim başka bir şeye, soruya. Yorumcu Torumcu demiş ki abi bu arada challenge yazılışını bilemedim, yapsan eğlenceli olur. Challenge videoları zaten hali hazırda var. Yumurta ruleti olsun, ondan sonracıma Burak ve Doğukan'la mum oyunu olsun falan filan. Çok kolay bulamıyorum ben challenge videolarını. Ama tabii önerirseniz aşağıya onları da yapabiliriz. Ben de eğleniyorum yani yaparken. Geçelim bir diğer soruya. Burak Uguz demiş ki gelecek zamanlarda ne gibi hedeflerim var? Ben bunu şahsi olarak alayım. İngilizceyi öğrenmek istiyorum gelecek zamanlarda. Ondan sonracığıma çoğu filmi izlemek istiyorum. Başka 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 gitmediğim yerleri gezmek istiyorum. En çok istediğim şey bu hatta. <laughs> Geçelim başka bir soruya. Kaan Odabaş. Abi yaşın kaç ve YouTube'a nasıl başladın demiş. Yaşım 18. YouTube'a da öyle rastgele bir günde dedik biz de yapsak nasıl olur? Öylelikle başladım. Bakalım sizlerin desteğiyle birlikte ne kadar ileri götürebileceğimi ben de çok merak ediyorum. Umarım başarılı oluruz hep birlikte.
Geçelim bir diğer soruya. Osman Şimşek, kanalının bu kadar hızlı gelişeceğini bekliyor muydun demiş. Ya işin açığı bu kadar hızlı gelişebileceğini beklemiyordum arkadaşlar. Hepinize tekrardan çok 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 teşekkür ederim. Gerek beni bıkmadan izlediğiniz için, gerek verdiğiniz desteklerden, gerek videoları paylaşmanızdan falan filan tutun da kanalıma abone olduğunuz güne kadar hepinize çok teşekkür ederim. Biraz mantıksız cümle oldu ama affola. <laughs> Sağ olun. Halis Karakaş demiş ki abi sevgilim var mı? Yok lan, yok yok yok. <laughs> Maalesef. Geçelim başka bir şeye. Ömer Faruk Pelit. Abi hangi okula gidiyorsun ve okuduğun bölüm ne? Ben Süleyman Demirel Üniversitesi'ne gidiyorum. Okuduğum bölümde uluslararası ilişkiler. Daha birinci sınıftayım. İkinci öğretime gidiyorum. Evet. Peaceful Zombie. Abi iki sorum olacak tabii ki. Bir adaya düşsen yanına alacağın 3 şey ne olurdu? 3 nesne falan filan diye kısıtlama getirmediğin için sevdiklerimi alırdım. Ondan sonracığıma başka ne alalım? Yemek alırdım bol bol. Ve bir de internet ve ekipmanlarını alırdım. Yani internettir, bilgisayardır, telefondur vesaire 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 o şekilde. İkinci sorusu. Mehmet Hoca, yani Karga Show'dan kalan bir şey galiba bu. Zayıflamak için şişmanlamak şart mı? Şart değil. Çünkü zayıflar da iyice zayıflıyor falan filan. Ne biçim soru ya? Allah Allah. <laughs> Ama güzel soru. Mustafa ASDFF. Güzel bir soy isim. <laughs> Abi sen oyun videosu çekme. Çünkü iyi yorumluyorsun. Adamın dibisin. İzmir'den selamlar. İzmir'e buradan çok selamlar. Çok teşekkür ederim yorumun için. Eğer benim oyun videoları yorumladığım şeyleri görmek isterseniz gerek Doğukan'ın gerek Burak'ın sayfalarından, YouTube sayfalarından görebilirsiniz. Mesela Doğukan'ın şey var. Happy Wheels var. Ondan sonra Burak'ın Outlast var. Üçümüzün ortak olan bir Minecraft videosu vardı. Bu şekilde yani bulabilirsiniz onların kanallarından. Enes Sonsuz. Abi kanalın ismi nereden aklına geldi? Ve buradan tüm BBMD ekibine selamlar. Buradan tüm BBMD ekibine selamlar. Gel gelelim diğer şeye. Kanalımın ismi yani Yap Gör nereden aklıma geldi? Yap Gör, bir gün ben arkadaşlarla oturuyordum.
Ve hani bizim bu kazan kazan iddia serisi var ya. Ondan bir numara yaptım arkadaşlarıma. Onlar da dedi ki ya Mehmet bunu nasıl yaptın? Açıkladım işte. Gel dedim bir de sen yap. Açıkladıktan sonra verdim materyalleri ona. Yaptı, bak yaptın gördün gibi bir kelime geçti arada. Ondan sonracığıma yaptık gördük. Oldu bitti. Yap göre geldik buradan. Ben gayet ismimden memnunum. İnşallah siz de seviyorsunuzdur arkadaşlar. <coughs> Flame Hero TR. Yarın ölecek olsam bugün ne yapardın demiş. Bugün tüm sevdiklerimi bir araya toplayıp vedalaşırdım muhtemelen. Muhtemelen değil, öyle yapardım. Ve tabi bol bol ibadet ederdim. Kutsal Maceralar demiş ki abi sana bir sorum var, cevaplarsan bir sonraki soruyu cevaplama. Ha, soru cevaplama videosunda çok mutlu oldum. La bug'a girdim bir an demiş, ne demiş falan. <laughs> Abi bir günlüğüne kız olsan ne yapardın demiş. Bak. Eğer bu vücutlu olsam bir şey yapmam. Normal hayatıma devam ederim. Ama şöyle kız olacaksam da eve kendimi kilitlerdim aynen. Geçelim başka bir soruya. <laughs> Tehlikeli oyun. Abi videolarını neyle çekiyorsun söylesene demiş. LG G3 telefonumla çoğu zaman çekiyorum. Tabii ek kameralar falan da, yani kameram bir tane daha var. Onunla da gerektiği yerlerde onu da kullanıyorum. Yusuf Özmavi demiş ki abi rap dinliyor musun? Dinliyorsan en sevdiğin rapçi nedir? Kimdir olarak alalım. Rap dinlemiyorum. Ben daha doğrusu rap, hip hop falan filan hiç ayırt etmeden müzik dinlemiyorum. Yani şöyle dinlemiyorum. Açayım mesela bugün oy müzik dinleyeyim falan yok. Ama mesela arka planda başka birisi açarsa ya da ne bileyim yolda giderken radyoyu açarız falan filan. Bu tür basit şeylerde dinliyorum ama şöyle oturayım da müzik dinleyeyim gibi bir şey yok bende. Okan Kaya. Abi ilk böyle YouTube'da videolar çekmeye başlayınca ailen ne dedi? Ailem beni hep destekledi. Sağ olsunlar. Buradan onlara da selamlar, saygılar. Geçelim bir diğer soruya. Alperen Akarsu. Alperen Akarsu. Yap gör abi. Hiç Güldür Güldür'de yer aldın mı? Almadıysan da oradaki bir kişiye gerçekten çok benziyorsun. Maalesef yer almadım arkadaşlar. Orada kime benziyorum? Bunu da ben merak ediyorum. Aşağıya yazarsan sevinirim Alperen. Geçelim başka bir sorumuza.
Atil Buğra Keskin arkadaşımız demiş ki abi seni izliyorum, bir sorum olacak. Aranızda en çok küfreden kim? Cevaplarsan sevinirim. Burak, Doğukan, sen. Üçümüz de ediyoruz. Ama en çok en az diye öyle bir çıta koyamayız herhalde. Yani ya durduk yere olmuyor tabii bu şeyler de. Bir şeye kızıyorsun. Ne diyorsun? Bir şeye tepki gösteriyorsun falan filan. Üçümüz de eşit ediyoruzdur muhtemelen. Geçelim başka bir şeye. Berkant Mercan. Vlogun 10.000. bölümü sandım, kalpten gidiyordum demiş. İnşallah Allah bize o günleri de nasip etsin. <laughs> 10.000 için teşekkürler. Bu arada 15.000 olduk galiba. Ya olduk ya da çok az kaldı. Hepinize çok teşekkürler tekrar. Arda Ayrancıoğlu. Hayatta yapmayı en sevdiğin şey nedir? Adımı okursun. Tabii elimden geldiğince adlarınızı okuyorum. Bunu yazmanıza gerek yok arkadaşlar. Tabii nasıl rahat edecekseniz öyle davranın. Hayatta yapmayı en sevdiğin şey gezmek. Ben gezmeyi seviyorum. Gitmediğim yerlere gitmeyi, ne bileyim yeni bir yerler keşfetmeyi. Yani keşfetmeyi derken mesela benim için Isparta'dan pek çıkmadım ben bugüne kadar. Atıyorum mesela Antalya'ya gidiyorum. Bu hoşuma gidiyor. Ne bileyim Denizli var. Hoşuma gidiyor. Böyle gitmediğim yerlere gitmek daha doğrusu öyle diyeyim. Keşif derken bu yani. Kadir Gökçe. Çok sorulan bir şey bu zaten aramızda. Orası Doki'nin demiş. Doğukan abinin odası değil mi? Burası benim odam arkadaşlar. Ayrıca ben Buraklar'da yaşamıyorum. Ben kendi evimde yaşıyorum. Doğukan'ın odası değil burası. Burası kendi odam. Geçelim başka bir soruya. Yiğit Alp Doğmuş. Abi Burak abiyle challenge videosu yapıp troller misin? Yaparsan sevinirim. Videonun başında da cevapladığımız gibi challenge videosu için önerilerinizi aşağıya yazın arkadaşlar. Değerlendirelim. Uygun olanları, akla yatkın olanları, videoya elverişli olanlarını çekelim. Gerek trolleyelim, gerek trollenelim. Baki Değirmenci demiş ki Burak abi veya Doğukan abi gözünün önünde bir cinayet işlese onu polise şikayet eder miydin? Etmezdim. Çünkü arkadaşlık bunu gerektirir. Mehmet Candan demiş ki dünyaya bir daha geleceğiz, bir daha mı geleceğiz? 2 çekecek misin? Aslında ben onu çok sevmiştim arkadaşlar ama bayağı bir dislike almış video. Yani siz sevmemişsiniz anlaşılan. Ben çekmeyi istiyordum. Gayet eğlendim yani onu yaparken böyle <laughs> falan oldum. Ama siz beğenmediniz galiba. O yüzden çekmeyeceğim. Ha yok ille de çek derseniz aşağıya yazın onu da.
Evet. Sorularımızın sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Vlogun devamı olması için sorularınızı aşağıya bekliyorum. Her cumartesi biliyorsunuz ki vlog videosu geliyor. Kendinize iyi bakın. Bir daha görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.